Gençler maksimum minimum problemleri dörde başlayalım. Burada pratik kurallarımız da olacak. Onları da vereceğiz. Şimdi şöyle bir sorumuz var. A B C üçgen, A H diktir B C. B C uzunluğu on. Şu uzunluğumuz kaçmış gençlik? on. A H uzunluğumuz da kaçmış? Tamamı sekizmiş. Şöyle yazdık. Tamam mı? A B C üçgenin içerisinde çizilen dikdörtgenin alanı en çok kaç birim karedir dediği zaman burada pratik bir kuralımız var. Onu verelim. Şimdi pratik kurallarımızın içerisinde şunlar var. Çember, çeyrek çember ve yarım çember içerisinde çizilebilecek dikdörtgenin alanının en büyük değeri bulunurken yukarıdaki gibi şekildeki eşitlikler alınabilir. Yani bize çeyrek çember de verilirse, yarım çember de verilirse, tam çember de verilirse onun içerisine bir tane kare koyarsak burada maksimum minimum problemlerimiz kolaylaşıyor. Bir de bakın üçgenin içerisine dikdörtgen verildiği zaman dikdörtgenin alanı üçgenin alanının yarısıdır. Tamam mı? Yani dikdörtgenin alanı verilirse de üçgenin alanı dikdörtgenin alanının iki katıdır. Bu pratik bilgiler ışığında yapalım. Mesela diyor ki bize A B C üçgenin içerisinde çizilen dikdörtgenin alanı en çok kaç birim karedir? Şimdi üçgenin alanı ne? on çarpı sekiz bölü iki, seksen bölü ikiden kırk. Dikdörtgenin alanı bunun alanının yarısı olacak. Cevap yirmi. Bu pratik çözüm. Bunu hoca kabul eder etmez milli eğitimde onu bilmiyorum ama siz gene de ben uzun yolu da göstereceğim. Şuraları silelim. Şimdi normal çözümümüze başlayalım. Şimdi bana dikdörtgen için bu kenar lazım x. Buranın tamamı sekiz olduğu için şuraya sekiz eksi x kalır. Benzerlik kullanıyorum. Şuraya da y diyorum. Tamam mı? sekiz eksi x'in tamamının oranı benzerlikten sekiz eksi x'in sekize oranı y'nin on oranı. Bana y lazım. Y bakın ikiye böldüm dört, ikiye böldüm beş. Y eşittir beş çarpı sekiz eksi x bölü dört. İçler dışlar çarpımı yaptım. Bu dikdörtgenin alanı neydi? X çarpı y idi. X çarpı y. X çarpı y gördüğüm yere ben ne yazarım? kırk eksi beş x, kırk eksi beş x bölü dört. Bunun türevini alacağım. Çarpayım bunu. kırk x eksi beş x kare bölü dört. Ben bunun türevini neye eşitleyeceğim gençlik? Sıfıra. kırk x'in türevi kırk. beş x karenin türevi on x. dört aşağıda var ama önemli değil. Çünkü sonucu sıfıra eşitleyeceğim için bunlar da gider. kırk eksi on x eşittir sıfırdan on x eşittir kırk. X gördüğüm yere dört yazarsam alan çıkar. X gördüğüm yere dört yazalım. dört. beş kere dört yirmi. kırktan yirmi çıktı. yirmi yirmiyi dörde böldüm beş. dört kere beşten alanımız ne olur gençlik? yirmi olur. Hani yazılı için uzun işlem bu gençlik maalesef. Diğer sorumuz. Şekilde yarıçap uzunluğu iki birim olan A merkezi çember içine A B C dikdörtgeni yerleştirilmiştir. Bu dikdörtgenin alanı en fazla kaç birim karedir? Şunun pratik yöntemini verelim gençlik. Şöyle bir tane çember çizelim. Heh. Şöyle diyelim. Şekli tam yapalım.
Bu çember içerisinde çizilecek alanı en büyük olacak şekil kare miydi? E bizimki de çeyrek çember olduğu için şuradan şöyle yapalım. Hani bize çeyrek çember kısmı lazım. Şimdi yarıçapı kaç? iki birim. E bu bir kare olduğuna göre gençlik buraların hepsi birbirine eşit olacak. doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni çıkar. E bura kök iki, bura kök iki olur. Bize dikdörtgenin alanı soruyor. Kök iki ile kök ikinin çarpımından alanımız kaç olur gençlik? iki olur. Şimdi bu pratik yöntemdi. Şimdi uzun yolumuza geliyoruz. Şimdi şu çizgimizi çizelim. Bu bizim yarı çapımız. Yarı çapımız kaç gençlik? iki. Buraya x diyorum, y diyorum. Dikdörtgenin alanı ne? X çarpı y. Maksimum minimum problemlerde tek bir bilinmeyen olması lazım. Şuradan bir Pisagor alalım. X kare artı y kare eşittir dört. Y kare eşittir dört eksi x kare. Y eşittir karekök içerisinde dört eksi x kare. O zaman şuraya yazıyorum. X çarpı kök içerisinde dört eksi x kare. Bu benim alanım. Bunun türevini ne eşitleyeceğim? Sıfıra. O zaman ben burada çarpımın türevini yapayım. Çarpım. Birincinin türevi bir çarpı ikinci. dört eksi x kare. Artı ikincinin türevi eksi x kare, içinin türevini alıyordum. Eksi iki x çarpı iki kök kendisi dört eksi x kare çarpı birinci. Bunun türevini neye eşitliyorum? Sıfıra. O zaman şu burada kalsın. dört eksi x kare eşittir. Şu ikiler gitsin. Bu eksi x kare ve kökü bu tarafa attım. X kare eşittir dört eksi x kare. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Yani kökler gider. dört eksi x kare eşittir x kare. Buraya attım. iki x kare eşittir dört. X kare eşittir iki. O zaman x kare iki ise x eşittir. Buradan ne? Kök iki. E buraya kök iki ise hani artı eksi kök iki olur ama uzunluk negatif olmaz. Kök iki. E, x yerine x kare yerine iki yazarsam bakın şurada yerine yazdım. Y kareden dörtten iki çıkartsam y karedeki yani y'de ne oldu? Kök iki oldu. Aynı şurada çıkan üçgen gibi çıktı. O zaman dikdörtgenin alanı da nedir? Kök iki çarpı kök ikiden cevap ikidir gençlik. Diğer sorumuz. A B C D kare, A B uzunluğu sekiz. Bakın. E C eşittir C F. Taralı dörtgenin alanı en fazla kaç santimetredir? Bakalım buraya x dedim. Buraya x dedim. O zaman tamamı kare olduğuna göre burası sekiz eksi x. X'ini kullandım. Bura sekiz. Şimdi benden diyor ki taralı dörtgenin alanı. Şuradan bir çizgi çektim. Kabul mü gençlik? Şimdi ben bu S bir alanı diyorum. S bir. Şu da S iki alanı. Bu alanları bulalım. S bir alanı. Taban ne? sekiz eksi x.
Yükseklik ne? Hani buradan aşağı doğru inen ya da ha pardon şuradan inen taban sekiz eksi x. Yükseklik ne gençlik? X bölü iki. S iki alanını söyleyin bana gençlik. Taban ne? sekiz. Buradan inen yükseklik ne? sekiz. sekiz çarpı sekiz bölü iki. Zaten bana S bir artı S ikinin alanının maksimum olmasını söylüyor. O zaman şunu çarparım. sekiz x eksi x kare bölü iki. Öbürü de altmış dört bölü iki diye yazalım. Sonra ben bunun neyini almak zorundayım? Türevini almak zorundayım. Türevini alıyorum. Hani bunların paydaları da aynı olduğu için ben bunu şöyle yazabilirim. sekiz eksi x kare artı altmış dört bölü ikinin türevi eşittir sıfır. sekiz x'in türevi sekiz. Eksi x karenin türevi iki x. altmış dördün türevi sıfır. Buradan hani ikiyi de yazsam bir önemi yok. Çünkü sıfır eşitleyeceğim için sekiz eksi iki x eşittir sıfırdan x eşittir ne oldu? dört oldu. E taralı dörtgenin alanını soruyor. X yerine dört yazarsam sekizden dördü çıkarttım dört. Şurada dört. dördü ikiye böldüm iki. Bu alan sekiz. Burası altmış dört bölü ikiden otuz iki. otuz iki ile sekizi toplarsam dörtgenin alanı ne olur gençlik? kırk olur. Diğer sorumuz. O merkezli çeyrek çemberde C eleman D B, O A ile O A C birbirine dikmiş. Şurası dik. O C uzunluğu dört. O A C üçgenin alanı en çok kaç santimetre karedir? Hani az önce bir çember çizmiştim. Ee, hangi sorudaydı? Birinci soruda hatırlarsanız. Şunu gördünüz mü? Aynı şekilde burası verilmişti. Biz bunun kare olduğunu ve artık buralarında doksan kırk beş kırk beş üçgen olduğunu biliyorduk. O zaman bu soruda pratik olarak şöyle yapabilir miyiz? Buraya kırk beş kırk beş desem doksan kırk beş kırk beş de geriye dönüş kök ikiye bölümdür. Yani bura dört bölü kök ikiden, bura iki kök iki, bura iki kök iki. O A C üçgenin alanı iki kök iki çarpı iki kök iki bölü iki. Kök iki ile kök ikinin çarpımı iki. Şu ikiyi götürür ve buranın alanı ne olur gençlik? dört olur. Şimdi bu pratik yöntemdi. Siliyoruz. Bir de hani yazılı için uzun yöntem. Zaten buralar dik, x, y. Pisagor hani dik üçgenin alanını soruyor. X çarpı y bölü iki. Buradaki y'yi tek bir bilinmeyene çevireceğim. Şurada bir Pisagor'umuz var. X kare artı y kare eşittir dördün karesi on altı. Y kare eşittir on altı eksi x kare. Y eşittir kök içerisinde on altı eksi x kare. Yazıyorum x çarpı y on altı eksi x kare bölü iki. Bunun türevini alacağım ve sıfır eşitleyeceğim. Türevini alıp sıfıra eşitlediğimde şu paydanın pek bir önemi yok. Yani sayı olduğu için önemi yok. Kabul mü? O yüzden o bir bölü ikiyi dışarıya da atsam ya da hiç kullanmasam da olur. Şimdi çarpımın türevini uyguluyorum. Birincinin türevi bir çarpı ikinci on altı eksi x kare. Eksi ikincinin türevi eksi x karenin türevi eksi iki x bölü iki kök kökün aynısı on altı eksi x kare çarpı birinci eşittir. Türevini ne eşitleyeceğim? sıfır. Bölü iki olsa da önemli değil. Çünkü bölü ikiyi yazsam sıfırla çarpsam gene sıfır. O zaman bunu öbür tarafa attım. Şu ikiler bir gitsin. on altı eksi x kare Eşittir x kare bölü on altı eksi x kare. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Kökler gider. on altı eksi x kare eşittir x kare. iki x kare eşittir on altı. X kare eşittir sekiz. Ya x kare gördüğüm yere sekiz yazarsam y kare de sekiz. O zaman x kök sekizdir. Y de kök sekizdir. O zaman dik üçgenin alanı nedir? Kök sekiz çarpı kök sekiz bölü iki. Bu da sekiz bölü ikiden cevabımız ne çıkar gençlik? dört çıkar. Diğer sorumuz. Yarıçapı sekiz santimetre olan A B çaplı yarım dairenin içerisine A B C D yamuğu çizilmiştir. Yamuğun alanı en çok kaçtır diye soruyor. Şimdi yarıçapı sekiz ise o zaman burası sekiz, burası sekiz. Şöyle diyelim. Şuralara da x, x diyelim. Yüksekliğe de y diyelim. Şu da yarıçap olduğu için şurası da sekiz olur. Yamuğun alanı ne? Alt taban on altı artı üst taban iki x bölü iki çarpı yükseklik. Yükseklikte ne? Y. ikiye böldüm. sekiz artı x çarpı y. Şurada Pisagor alsam x kare artı y kare eşittir ne? altmış dört. Y kare gördüğüm yere altmış dört eksi x kare. Y gördüğüm yere kök içerisinde altmış dört eksi x kare yazayım. sekiz artı altmış dört eksi x kare çarpı pardon sekiz artı x çarpı y gördüğüm yere altmış dört eksi x kare kök içerisinde yazacağım ve türevini alacağım. Birincinin türevi bir çarpı altmış dört eksi x kare artı ikincinin türevi ikinin türevi eksi x karenin türevi eksi iki x yazdım. Böyle iki kök altmış dört eksi x kare eşittir ne? sıfır. Şöyle yapalım. altmış dört eksi x kare burada kalsın. Şu ikiler gitsin. X bölü altmış dört eksi x kare burada kalsın. Bunda bunu çarparsam altmış dört eksi x kare. Gençlik şu burada ikincinin türevi çarpı birinciyi unutmuşuz. sekiz artı x. Şurada sekiz artı x var. Kabul mü? Eşittir. Burası sekiz x artı x kare. Şunlar bu tarafa attım. iki x kare artı sekiz x eşittir altmış dört. ikiye böldüm. X kare artı dört x eşittir ne oldu? otuz iki oldu. Bunu da x kare artı dört x eksi otuz iki eşittir sıfır. X, x yazsam eksi dörde sekiz desem x buradan ya dörttür ya da eksi sekizdir. Zaten eksi sekiz olmaz uzunluk. X yerine ne yazacağım? dört. E Pisagor alırsam dördün karesi, hani x yerine dört yazarsam on altı. altmış dörtten on altıyı çıkartsam kırk sekiz. kırk sekizde neyin karekökü? dört kök üçün. Y de buradan ne olur? dört kök üç olur. Biz x yerine ne yazdık gençlik? dört yazdık. Y yerine de dört kök üç yazıp alanı bulacağım. X yerine ne yazdım? dört. Y yerine de dört kök üç alanı bulalım. iki kere dört sekiz. on altı daha yirmi dört. ikiye böldüm. on iki çarpı dört kök üçte alanımız ne olur gençlik? kırk sekiz kök üç olur. Şimdi bunu siliyorum. Burada bir de pratik yöntem verelim. Yarıçapı sekiz mi?
Şöylece çizdim. Ve ben alanın maksimum olmasını istiyorum. Doğru mu? O zaman alanın maksimum olması için ben bunların hepsine ne kabul ederim? Eşkenar üçgen kabul ederim. Böylece işimi kolaylaştırır. Bir tane eşkenar üçgenin alanını bulalım. sekizin karesi kök üç bölü dört çarpı kaç tane var bu eşkenardan? üç tane. altmış dördü dörde böldüm. on altı kök üç çarpı üçten tüm alan kırk sekiz kök üç olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.